Seri bir şekilde. Evde hanıma yardımcı oluyorum ya. Şimdi sıcak değil. Aracımla öğrenci servisi yapar iken e, öğrencimi durağında indirdim. Daha sonrasında yola tekrar sinyal verip katıldıktan sonra önümde bulunan yaya geçidinde yayaların güvenliğini sağlama amacıyla dörtlümü yakıp yayaların geçmesini sağladım. Daha sonra tarafıma gelen trafik cezasında Fahri Müfettiş'in ceza kestiğini gördüm. E, tahminen arkamda bulunan araç Fahri Müfettiş'ti. E, bu cezanın haksız olduğunu, e, yolda yolcu indirdiğini düşündüğü için yazdığını düşünüyorum. Bundan dolayı itiraz etme gereği duydum. İtiraz etme yollarını araştırırken e, sosyal medyadan da bildiğimiz, gördüğümüz internet ortamından ChatGPT'ye başvurmak istedim. Bunu da e, başımdan geçen olayı aynı bu şekilde anlattığım gibi anlattım ve bana çok da bir avukatın yazdığı gibi bir dilekçe örneği, itiraz dilekçesi yazdı. Bununla adliyeye gittim. E, kolay bir şekilde başvurumu yaptım ve kısa bir süre içerisinde, iki üç haftalık süre içerisinde karara bağlandı. Fahri müfettişin herhangi bir belge, dayanak, fotoğraf belirtme yükümlülüğün olmadığı bildirildi. Fakat buna e, anayasamız e, onay vermeyip tarafımızca haksız olduğunu karar verdi ve bizim lehimiz olacak şekilde cezanın iptaline karar verdi. Avukatı tercih etmedim. Etmememin sebeplerinden birisi de maddi olarak bunun e, tarafımızca olumsuz sonuçlanırsa e, maddi olarak ekstra büyük olacağını düşündüm. Bu yüzden yapay zekaya başvurdum. Benim bir günlük kazancımı ben o cezayı boşu boşuna vermek durumunda kalacaktım. Daha da dikkat edilmesi, daha da denetlenmesi gereken bir durum. Vatandaşlar e, cezayı hemen kabulleniyor. Ya yazmışsa ödeyeceğiz, yapacak bir şey yok gibi. Veya da uğraşmak istemiyorlar. Halbuki uğraştığım belki benim bir günde yarım saatim aldı. Yarım saat benim o cezayı ödemeyip cebime kaldı.
E, çok kolay bir şekilde aslında hele yeni nesil gençler bunu e, yapabiliyorlar, araştırırlar, yapabilirler. Kabullenip ödemektense itiraz edip hak aramakta fayda var diye düşünüyorum. iki bin dört yüz küsur olması lazım. Küsuratlı bir ceza vardı. Bunun sayesinde kurtuldum.